Önce bunun içindeki resimlere bir bakalım neler varmış. Sırayla. Tamam mı? Şöyle hızlıca geçelim. Temel kavramlarda ev var, merdiven var, kalem var.
Kitap var, zürafa var, tilki var.
Evet, geçelim. Burada spor yapıyorlar. Halter, bisiklet, basket, voleybol, okçuluk. Bak bunların hepsi spor. Senin bildiğin var mı?
Su, su, su.
Senin bildiğin var mı?
Paten.
Tamam, aferin. Çok eğilme. Değiştir şimdi. Hızlı hızlı bir sürü kitabımız var. Burada neler var?
Elbiselik.
Evet, hep elbiseler var değil mi kızım?
Evet.
Geçelim. Bu tarafta neler var? Koyun var, ayna var, bardak var.
Çocuk var, köpek var, kedi var.
Evet, burada
Aa baba bak bunlar yok.
yapboz.
Yapboz.
Onların parçaları burada bir yerde sanırım.
Evet buralarda.
Hı hı. Evet, şekiller.
Şekiller.
Burada kare nerede? Var mı bakayım? Evet, burada kare nerede? İşte burada.
Ben. Üçgenler de işte burada.
Aferin. Geçelim.
Aa bak.
Oo, orada insanlar mı var? Çocuklar var.
Fil var bak.
Ha bak burada şey, örneğin üzgün, küçük. Bu ne? Yaşlı. Temel kavramlar az kaldı. Bakalım bu.
Baba baba.
Hı.
Bir bakalım mı?
Bakalım.
Mesela fil.
Hı hı.
Mesela adam.
Hı hı.
Mesela üzgün. Mesela bebek.
Evet.
Mesela kızgın.
Evet.
Mesela üzgün.
Buraya geçelim mi?
Mesela mutlu.
Ne bu ya?
Geçelim bilmediklerine. Sonra öğreneceğiz onları. Uçurtma şekilleri var. Bunların hepsi uçurtma.
Evet, değişik. Bak bir tavşan, bak bir kardan adam.
Hı hı.
Bak bir kuş.
Hı hı.
Bunlar ne ya? Ne oluyor bunlara? Ya ya ya. At!
Hı hı.
Bunu biraz bir bakalım mı?
Bakalım.
Neymiş bu?
Bardaklar da burada ve de bitti. Diğer kitabını getirelim. Şu olsun. Neymiş? Renklerle dünyamız. Rengarenk bir kitap bu bence. Bak bir sürü renkler var.
Renklerle ama benim daha işim bitmedi ki bunu.
Renkli toplar.
Ama ben bununla kitapla işim bitmedi.
Şekilli renkler. Siyah.
Evet, tifini araya adart olur ilik. Böyle. Sen anne. Baba buraya oku peki. Burayı çok zor okuyorum. İzmir hangi bilgi yer? Baba bir bakalım buraya.
Spor yapıyor hepsi.
Bu ne yiyor? Çilek.
Hı hı.
Aa, bunlar ne? Baba bunlar ne?
Şöyle hızlıca geçelim hepsini, sonra oynarken hepsine bakacağız, merak etme. Bu kitabın da bitti. Şimdi şuna geçelim.
Bakın.
Temel kavramlara bakmıştık.
Tamam.
Yaşantımız.
Çantınız.
Şuna bakalım.
Ananas. Bu hiç bitmez. Bu baykuştu. Anne. Baba.
Hmm.
Biraz bir kitaba bakalım mı?
Bakalım. Evet.
Bak bir şey buldum. Bak.
O yeraltı. Yer altındaki hayvanları gösteriyor.
Canlılar.
Bütün hayvan. Bunlar benim
Toprağın altında onlar.
toprağın altında mı yaşıyorlar bütün hayvan?
Bak karıncalar.
Karıncalar.
Hani buradan toprağın içine girmişler.
Aa, yılanlar.
Hı, solucan onlar.
Ya bu?
O da solucan. O da bir yılanmış pardon.
Yılan da bizi yer ısırır. Köstebek.
Evet, toprağın altında yaşayan hayvanlar onlar.
Ne bu?
O yılan.
Ne?
Yılan.
Yılan.
Hangisi?
Bu.
Tırtır gibi gidiyor. Yılan ama.
Tırtıl.
Sebzeler, balıklar, ağaçlar,
Sebzeler, balıklar, ağaçlar.
kuş, ahtapot, hayvanlar.
Ha ha, buraya geçme. Burası. Defne.
Bitti mi?
Baba. Bununla azıcık bir bana izin ver, burayı azıcık okuyabilir miyim?
Tamam. Diğer videomuzda da nasıl oynanıyor onları şimdi kitaplarımıza resimlerine baktık, içeriğine baktık hızlı hızlı.
Evet.
Diğer videomuzda da oyun nasıl oynanıyormuş onu beraber çekeriz, tamam mı? Anlaştık mı? Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Baba.
Hı.
Bu kitaplarımızı alalım.